Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şiş örgü modeli. Ben bu şekilde ilmeklerimi attım. İki sıra haroşa ördüm. Şimdi modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Bu arada yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Şöyle 3 tane düz örüyorum bakın. 1 2 3. Bir tane ters örüyorum. Bir ilmek ters. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Bu modeli arka yüzünde kuruyoruz. Bir tane 1 2 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düz, bir tane ters. 3 düz, 1 ters olarak birinci sıramızı tamamlıyoruz. İsterseniz lastik de yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde haroşa da yapabilirsiniz. 2 3 bir tane ters. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum bakın. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Gördüğümüz şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki ilmeklerim ters. Bir ters. Burada bir düz. Bakın bir düzü ördüm. Bir doladım. Bir ters. İki ters. Üç ters. Bakın. Bir düz, bir doladım. 1 2 3 tane ters ördüm bakın. Bir düzümü ördüm, hemen yanına bir doladım. 1 2 3 tane tersimi ördüm. Bakın. Bu şekilde bir düz, bir doladım. 1 2 3 tane ters. Bir düz, bir doladım. 1 2 3 kenar ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar beraber ters olarak.
Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. 1, bakın. Buradaki ilmeklerim düz. Gördüğüm şekilde örüyorum. Bu ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın 1, 2 tane ters. 1, 2, 3 tane düz. Aldığım ilmeği ters örüyorum. Yanındaki ilmeğim zaten tersti arkadaşlar. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. 2 ters. Kenar ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Sizler dilediğiniz gibi kenar ilmek bırakabilirsiniz arkadaşlar. Üçer tane veya ikişer tane bırakabilirsiniz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz bakın. Şöyle bir görüntü oluştu bakın. Şimdi burada da gördüğümüz gibi örüyoruz bu sırada arkadaşlar. Modelimizin 1, 2, 3, 4, 5. sırasındayız. Şöyle bakın, terslerimi ters, düzlerimi düz. Bakın bu aldığım ilmek, buradaki ilmeğim düzdü. Bakın bu ilmeğim düz. Aldığım ilmek de düz olarak örüyorum. Bakın iki tane düzüm oldu burada. 1, 2, 3 tane ters, 2 tane düz. Yani gördüğümüz şekilde örüyoruz bu sıramızı. Tersleri ters, düzleri düz. Bakın. Bu sıramızda ise yine gördüğümüz şekilde örüyoruz. 2 ters, 2, 3 düz.
Kenar ilmeklerimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde 1, 2, 3 sıra ördükten sonra bu ilmeğimizi çıkardıktan sonra 3 sıra ördükten sonra şimdi modelimizi toplayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ters ilmeklerimi ördüm. Burada iki tane düz ilmeğim var bakın. Bu ilmeğimin öndeki ilmekle arkadaki ilmeği yer değiştiriyorum şu şekilde. Takıyorum şişime. İkisini beraber örüyorum. Bakın. 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Burada bakın iki tane ilmeğim var. Düz. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. İkisini beraber ördüm. 1, 2, 3 tane ters. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeği beraber örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 2 tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum tekrar. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar modelin kurumunu sizlere anlatacağım. Yani zaten anlatmaya gerek yok, olduğu gibi devam ediyor. Ama yeni başlayanlar, örmek, yani yeni öğrenenler, örgü öğrenenler için bir sıra daha devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan aynı gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, bir ters, bakın. 1, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters. Yani ilk başladığımız sıra gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ters. 1, 2, 3 düz, bir ters. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi ise modelimizi artırmasını yapıyoruz aynı şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1. Bakın burada bir düz, bir artırdım. Terslerimi örüyorum. Bir düz, bir doladım. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bir düz, bir artırdım.
3 tane ters ilmeğim. Bir düz, bir artırdım. Yine 3 tane ters ilmeğim. Bir düz, bir doladım. Ters ilmeklerimi aynı şekilde örüyorum. Bakın. İkinci modelimizi de kurmuş olduk bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Tam da biraz örünce belli oluyor arkadaşlar. Tam modelimiz belli olmuyor ama ben daha önce bir çalışma yaptım. Sizler için bakın. Burada daha net belli oluyor. Şöyle göstereyim. Bunda altın lastik yaptım arkadaşlar ben. Dilerseniz sizler de lastik yapabilirsiniz. Dilerseniz de haroşa yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Her gün yayınlayacağım yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.